Tamamdır kaptan.
Siz bizim nereye gittiğimizi biliyor musunuz?
Evet. Balayına bizim gibi.
Aç parantez çifte balayı yani.
Manyaklık bu.
Yalnız Karaçay Hava Yolları da bayağı havalıymış kocam ha. Yıkılıyor.
Cenk, biz inelim.
Git. Git ve tadını çıkar.
Kemerini bağla.
İyi uçuşlar.
Ne kadar heyecanlı ama. Biz ablamla hiç uçağa binmemiştik. Yani business class falan diye düşünürken ilk uçuşumuz özel jetle oluyor. Abla, ne okuyorsun o? Ne o? Ansiklopedi falan mı? Versene bakayım. Aa, bir de saklıyor. Versene bakacağım ya.
Ne yapıyorsun Ceren? Versene şunu.
Ne yapıyorsunuz? Uçaktayız. Oturur musunuz lütfen?
Bitmeyecek öykü.
Ama dilediği düşün gerçekleşme olasılığı ansızın karşısında durunca o zaman tek şey biliyordu. Onu hiç dilememiş olmayı. Umut beklediği şey felaketi, nefret ettiği şey ise kurtuluşuydu.
Beklediği şeyi felaketi, nefret ettiği şey kurtuluşuydu.
Ne bu? Aşk romanı falan mı?
Değil. Aşkla en ufak bir ilgisi yok.
Versene.
Evet, inişe geçiyoruz. Lütfen yerlerimize oturalım, kemerlerimizi bağlayalım.
Cemre alt tarafı bir kitap. Oturur musun lütfen?
Teşekkürler.
Birazdan görüşürüz o zaman komşular.
Teşekkürler. İyi istirahatler.
Ne büyük talihsizlik. Böyle bir ortam. Böyle bir yatak bize harcanmamalıydı. Ama yukarıda yatağın ve ortamın hakkını veriyorlar galiba.
Doğru konuş.
Aa. Neden?
Gerçek balayına gelenler onlar değil mi?
Sabrımı zorlama.
Aa, kıskandı garibim. Kıskandı da boşa kıskandı.
Kendini kaptırma küçük aptal. Yani kanıtla. Boş lafla olmaz. O evliliğin sahte olduğunu kanıtla. Dile benden ne dilersen.
Yatak mı geliyor sana?
Niye gelsin? Evdekinden ne farkı var?
İşte konsept açısından diyorum. Çiçekler, balayı, böyle imalı hareketler falan. Romantizm diyorum yani, bildin mi? Bavullar ellerinden öper.
Annenin ne planladığını söyleyecek misin? Yani bu balayı operasyonu sadece bizim sinir uçlarımızla oynamak için değil, değil mi? Bir şeyler planlıyor.
Bu balayı operasyonu iki annenin ortak eseri biliyorsun. Bu sefer bir değişiklik yapıp annene sor istersen.
Yalnız benim annemin kafası senin anneninki gibi. Öyle oyuna tuzağa çalışmaz.
Cemre, balayındayız. Benim annem senin annen kavgası yapamayacağım hiç.
Merhaba. Kız abla. Balayınız biraz ateşli başlamış galiba. Kocan içeriden ters çıktı da. Şampanyanızı bile patlatmamışsınız.
Ne istiyorsun?
Hiçbir şey. Benim odam sizin odanızdan güzel mi diye bakmaya geldim sadece.